Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Pastanelerdeki kurabiyeleri aratmayacak bir kurabiye tarifi vereceğim. O kadar güzel ki bunu sık sık yapmak isteyeceksiniz. Hemen tarife geçelim. Bir yoğurma kabına 150 gram tereyağını alalım. Ardından 2 yemek kaşığı sıvı yağını ilave edelim üzerine. Biraz elimizle bu şekilde yoğuralım. 2 yemek kaşığı toz şekeri ilave edelim. Ardından 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. 2 yemek kaşığı sirkeyi de ekleyelim. 1 paket kabartma tozu kullanalım. Hafiften yoğurarak iç içe geçmesini sağlıyorum. Toplamda 3 bardak un kullandım. Her bardakta yoğuruyorum. Hamurun kıvamına bakıyorum. Hamur ele yapışmayacak kıvama gelene kadar un eklemeye devam edeceğim. Ama son bardağı daha kontrollü bir şekilde eklemeye çalışacağım. Arkadaşlar, un miktarı değişiklik gösterebilir. Bundan dolayı 3. bardağı özellikle daha kontrollü koymaya çalışalım. Un miktarını daha az kullanmanız gerekebilir ya da bir tık daha fazla kullanmanız gerekebilir. Hamurunuz ele yapışmıyorsa hamur olmuş demektir. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Sizlere birkaç örnek göstermek istiyorum şekil olarak. Ama dilerseniz Google'da görsellerden de aratabilirsiniz. Ben şekillerde birazcık basite kaçtım açıkçası. Ben aklımda kalanlarla şekiller oluşturmaya çalıştım. Ama sizde hazır şekiller varsa sizin için daha kolay olacaktır.
Şekil verdiğim hamurlara yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada verdiğim şekiller biraz özensiz olmuş. Videoyu yetiştireyim derken fazla dikkat edememişim. Kusura bakmayın lütfen. Ama denediğinizde göreceksiniz ki lezzeti her şeyin önüne geçiyor. Ben üzerlerine çörek otu, susam ve mavi haşhaş kullandım. Hepsinin lezzeti ayrı ayrı. Çok birbirine karıştırmak istemedim açıkçası. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Kurabiyeler fırından çıktı. Mis gibi de kokuyor. Kokusu ve dokusu gerçekten mükemmel. Mutlaka yapmanızı öneriyorum. Tarifi deneyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun.